Bazı insanlar için sürdürdüğünüz hayatın tanrısal bir boyutu olduğunu biliyor muydunuz? Biliyorsunuz, görmüşsünüzdür siz de. Hani farklı ülkelerde daha önce hiç modern dünya ile temas kurmamış topluluklar var. Kimi zaman bunların ilk karşılaşmalarını görürüz belgesellerde. Uçak, kamera, telefon, ilk defa gören ve hatta ilk defa beyaz insan gören topluluklar. Bunun yarattığı şoku sadece hayal etmeye çalışın. Anlaması çok zor. Ama size bugün bu karşılaşmaların ne anlama gelebileceğine dair bir hikaye anlatacağım. Ve bu hikayeden bizim gerek bireysel gerek toplumsal olarak ya da bilim dünyasının çıkarması gereken derslerden bahsedeceğim. Kargo tanrılarına tapan kabilelerden. Cargo Cult Science olarak bilinen bir tabirden bahsediyorum. Kargo cemaatleri, kargo tarikatları ya da kargo kabileleri bilimi olarak çevirebiliriz. Ve ilk etapta çok anlamsız gelen ama çok akılcı bu benzetmeyi elbette yine hem muzip hem de çok zeki birinden beklemeliyiz. Bilim dünyasında da bu tabire uyan tek bir isim var desek yeridir. Richard Feynman tabii ki. Feynman bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Caltech olarak bildiğimiz Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde bir seminerde açılış konuşması yapıyor. Ve bu kargo cemaatlerinden bahsediyor konuşmasında. Karşısında onu dinleyen birçok bilim insanı ve öğrenciye aslında bir ders vermek, bilimin ne olduğundan çok ne olmadığına dair bir hikaye anlatmak istiyor. Herkes yine neden bahsediyor bu derken açıklıyor Feynman. Bu olaydan eminim şaka yapıyorsunuz Bay Feynman kitabının sonunda da bahsediyor ve şunları söylüyor. Güney denizlerinde bir kargo tarikatı var. Savaş sırasında uçakların çok değerli ganimetlerle, yiyeceklerle göklerden indiklerini gördüler. Ve bunun tekrar olmasını istiyorlardı. O nedenle uçakların indiği zamanki şartları tekrar oluşturmak istediler. Uçakların inmesi için pistler inşa ettiler. Yanlarına ateşler yaktılar. Ahşap bir kulübe yaparak içine bir adam koydular. Kafasına pilotlarda gördüklerine benzer kulaklıkları andıran bambudan antenler yaptılar. Bir nevi radyo. Ve beklediler. Uçakların gelmesi an meselesi olmalıydı ama gelmediler. Bu olamazdı. Her şeyi doğru yapmışlardı. Aynı o zaman olduğu gibiydi her şey. Ama yok, gelen giden yoktu. Ben bunlara, bu çabalarına işte kargo tarikatı bilimi diyorum. Zira aslında bildiğimiz bilimsel araştırma ve uygulama yöntemlerini çok iyi uygulamışlardı. Ama bir şeyi atlamışlardı. Uçaklar inmiyordu. Bu olguyu aslında şöyle açıklayabiliriz. Kargo tarikatı bilimi bir tür sahte bilim uygulamasıydı. Bir hipotez ortaya atarak bunu doğrulayan kanıtlar uydurma eğilimi olarak da açıklayabiliriz. Bilimsel yöntemin tersine hipotezi yanlışlayacak hiçbir efor sarf edilmez burada olduğu gibi. Bu tabir ise sadece bu örnekte olduğu gibi değil, aslında teknolojik olarak gelişmiş topluluklarla karşılaşan tüm kabilelerde karşımıza çıkıyor. Tek amaçları o toplulukların teknolojik gelişmişliğine, refahına sahip olmak. Bu gelişmişliğin de o insanlara mutlaka Tanrı tarafından Doğaüstü bir güç şeklinde bahşedilmiş olabileceğine inanıyorlar. Başka türlü koca koca demir yığınlarını nasıl uçurabilirsiniz ki? Mümkün değil. Birazdan döneceğim bu konuya. Zira sayısız komplo teorisinin de temelinde bu yatar. Benim aklım almıyor. O yüzden başka bir iş var bu işin içinde eğilimi. Neyse. Bu çabaların neden sürekli başarısız olmaya mahkum olduğuna dair bir örneği şöyle açıklayabiliriz aslında. Bir uçak görüyorsunuz ve inanılmaz etkileniyorsunuz. Hemen sağdan soldan gerekli malzemeleri, en azından bir uçağı andıracak bir şey oluşturacak malzemeyi topluyorsunuz. Ve gördüğünüz uçağa çok ama çok benzer bir şey inşa ediyorsunuz. İçine oturuyorsunuz ama uçmuyor. Nasıl olur? Ama nasıl? Çünkü motoru yok. Dışarıdan bakıldığında çok basit görünüyor aslında. Ama dışarıdan bakıldığında kalbini, motorunu göremiyorsunuz. Asıl gelişmişliği, o gördüğünüz mucizevi, tanrısal şeyin arkasındaki yüzyıllar boyunca emek emek oluşturulmuş çabayı, kazaları, deneme yanılmayı ya da başarısızlıkları göremiyorsunuz. Sonunda aynı o kabilelerin yaptığı gibi bunlar tanrı olmalı ya da doğaüstü herhangi bir şey, tanrının temsilcileri. O nedenle dua ediyorsunuz, kurbanlar adıyorsunuz. Aklınıza gelen tüm dini ritüelleri uyguluyorsunuz. Tanrı'nın o gelişmişliği size de bahşetmesi için. Lütfen bana da ver diyorsunuz. Uçağın inebileceği bir pist inşa ederek bu pistin uçak doğurmasını bekliyorsunuz. Ama olan ne burada peki? Birincisi cahilsiniz. Anlamıyorsunuz ve bu normal. İkincisi ise daha tehlikeli. Anlıyorsunuz, yetersizliğinizi biliyorsunuz ancak kolaya kaçıyorsunuz. O gelişmişliğe giden yolda o toplulukların çektiği çileleri, deneme yanılma süreçlerini, başarısızlıklarını yaşamak istemiyorsunuz. Tüm o zorlukları atlatıp birden gelişmiş bir toplum olmak istiyorsunuz. Bu noktada Feynman'ın bilim dünyasına vermek istediği mesaja bir geri dönelim. Bu kabileler gibi bir yanılgıya düşmemek ve kargo uçaklarını bekleyen tarikatlar olmamak için araştırmacıların, bilim insanlarının ve genel olarak gerçeği arayanların kendilerini kandırmaktan vazgeçmelerini istiyor. Hipotezlerinizi, düşüncelerinizi, iddialarınızı sorgulamaktan, kendinizden şüphe etmekten korkmayın diyor. Fikirlerinize fanatik bir şekilde bağlanmaktansa o düşüncenizdeki eksikleri, hataları araştırmak, bunun üzerine düşünmek için zaman ayırın. O nedenle özellikle araştırmacıların çok çok dürüst olması gerektiğini söylüyor. Öyle normalde göremeyeceğimiz bir dürüstlükten bahsediyor. Ve reklam dünyasından, medyadan, psikolojiden veya siyasetten örnekler vererek bilimsel düşüncenin büyük yalanlar ve kandırmacalara dayalı bu dünyalardan farklı olması gerektiğini söylüyor. Bilim dünyasında bunun en yaygın örneklerinden biri kendi araştırmasını desteklemek adına başka bilim insanlarının araştırmalarını kullanan araştırmacılardır. Sizin araştırmanız onunkiyle çok benzer gibi görünse de onun o araştırmayı yaptığı zaman, durum, şartlar ve etkileyen değişkenler çok çok farklı olabilir.
Ufak bir sapma bile tüm sonucu tamamen etkileyebilir. Ya da dürüstlük demişti Feynman. Çalışmalarınızı diyor açıklarken dürüst olun. Örneğin finansman elde edebilmek için bir bulguyu, bir faktörü bahis dışı bırakırsanız bu sizin güvenilmez bir bilim insanı olduğunuzu gösterir diyor. Bilim dünyasına verdiği mesaj özünde buydu. Kendinize, çalışmanıza, insanlara, dünyaya karşı dürüst olun. Ama bu tabii çok farklı açılardan bize çok şey anlatan bir örnek. Benim aklım almıyor, o yüzden yalan bunlar dediğimde de bundan bahsediyorum. Bilimsel gelişmeler karşısında mutlaka ortaya çıkan bizi kandırıyorlar, inanmayın diye bağıran toplulukların derdi de bu. Ya da gelişmiş ülkelerle ilgili derdimiz de biraz bundan kaynaklanıyor. Baktığımızda sahip oldukları tüm teknolojik ve toplumsal gelişmeleri görüyoruz. Ve bir noktada biz de aynısına sahip olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Uçağı olmasını isteyen kabileler gibi. Biz de uçak yapıyoruz ama motoru bilmiyoruz. Gelişmiş toplumların tarih boyunca yaşadıklarını, bu gelişmişliğe ulaşmak için bugünü kurtaran değil, geleceği sonraki nesilleri de kapsayan bir bakış açısı ile gece gündüz çalıştıklarını, bir sonraki adımı düşünerek adım attıklarını, başarıya ulaşmak için yaşadıkları başarısızlıkları görmüyoruz. Şeyi duymuşsunuzdur. Elimizdeki telefonlar mesela. Bazı gruplar ne diyor? Bu işte elli birinci bölgede ele geçirilen uzaylılardan onlara geçti. Yoksa nasıl yapılabilir ki böyle bir şey? Mümkün değil. Niye mümkün değil? Çünkü ben yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü anlamıyorum. Neyse, siz konuyu anladınız. İşin özü şu. Feynman'ın söylediği gibi kendinizi kandırmaktan vazgeçin ve dürüst olun. Eksiklerinizi görün ve bunlar üzerinde çalışın. Mustafa Kemal Atatürk cephelerde bombalar yağarken, daha Kurtuluş Savaşı tamamlanmamışken ülkede eğitim seferberliğini başlatmıştı. Neyin eksik olduğunu çok iyi biliyordu zira. Dürüsttü. Biz de önce kendimizden başlayarak en nihayetinde gerek toplum gerekse global olarak dürüst olursak bizi yiyip bitiren sorunlara çok daha hızlı çözüm bulabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.